Merhabalar YouTube izleyicilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben bulgur çorbası yapacağım arkadaşlar. Acılı, naneli bulgur çorbası. Burada 3 adet küçük boy soğanım var. Bir çay bardağı da bulgurum var arkadaşlar. Şimdi soğanlarımı ince ince doğrayıp kavuracağım. Evet arkadaşlarım, soğanlarımı ince ince doğradım. Tencereme de 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Şimdi biraz da yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Biraz tereyağı erisin, salçasını koyacağız. Evet, tereyağım da eridi arkadaşlar. Şimdi ben üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı da kuru nane ekledim arkadaşlar. Naneyi önce şöyle bir kavuralım. Sonra toz biberi. Nanenin kokusu geldi arkadaşlar. Alttan böyle kavurursanız naneyi çok lezzetli oluyor çorbalar. Şimdi şöyle domates salçasını arkadaşlar kavuralım. 2-3 dakika kokusu çıksın. Bulgurumuzu ekleyeceğiz. Bulgurumu da kattım. Şöyle 2-3 dakika bulgurla da kavuralım. Sonra da sıcak suyunu ekleyelim arkadaşlar. Şöyle 2-3 dakika karıştıra karıştıra. Bulgurum kavruldu arkadaşlar. Ben içerisine şöyle yarım knorr tavuk ekledim. 3-4 adet de kuru cin biber ekledim arkadaşlar. Şimdi şöyle acılı olsun dedik. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi suyunu ekleyelim. Sıcak su ekliyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir karıştıralım. Biraz pişirelim arkadaşlar. Suyuna tekrar bakarız. Az olursa tekrar katarız arkadaşlar. İyi ise katmayız. Şöyle.
Evet arkadaşlarım, çorbam 10 dakikadır kaynıyor. Biraz daha su ilave edeceğim arkadaşlar. Ben bir diş de sarımsak ekledim arkadaşlar. Dövdüm içine. Benim salçam da tuzluydu. Sarımsak döverken de tuz ekledim. Şimdi ben çok fazla tuz eklemiyorum. Şöyle yarım tatlı kaşık kadar. Şimdi biraz daha su ekleyelim. Çünkü 10 dakika daha kaynatacağız. Şöyle bir su bardağı kadar, fazla değil. Bu arada gürültü oldu. Şöyle bir 10 dakika daha pişti mi hazır çorbamız. Evet arkadaşlarım, çorbam pişti. Tavsiye ederim. Acılı naneli bulgur çorbası. Şimdi altını kapattım arkadaşlar. Servis yapacağım. Evet arkadaşlarım, servisim böyle. Bulgur çorbası. Çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.